Günaydın. Yepyeni bir sabahtan herkese selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Biz bugün çıktık. <laughs> Günlerden Perşembe.
Selamünaleyküm.
Bizim burada tatil olduğu için aynen hala sesi yok.
Yine hala sesim yok.
O ayrı konu. <laughs> Bizim burada tatil var yani, o yüzden Akif çalışmıyor. Evde yani, bugün ve yarın çalışmayacak. Dün de kuzenlerle spontane anlaştık. Hep birlikte kahvaltıya gideceğiz. Şu an çıktık ve gidiyoruz. Bu arada saat 11'de rezerve ettik orayı ama işte çocukla falan anca bir saat, şu an 10'u 50 geçe çıktık. Yani olsun, bir 10 dakika gecikiriz ama daha hepsi yeni yeni gidiyormuş. Yani bence aynı zamana denk geliriz hepimiz.
Aynen.
Değil mi? Bu arada aslında bizim burada bir kahvaltı salonu var, böyle açık büfe hep gittiğimiz yer. Orası aslında çok iyi ama maalesef tüm dolu yani, hiç rezerve edecek yer de yoktu. Dün gece aradık hatta, dün akşam. Ama ona rağmen doluydu yani. Bugün sabah tekrar şansımızı denedik, aradık ama yok. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Oraya da ilk defa gideceğiz. Aa, aklıma hiç şey gelmedi. Asıl siz serpme istemiyorsunuz değil mi?
Neresi?
Kanyonda kahvaltı var ama serpme. Erkekler açık büfe olsun dedi. O yüzden bir tane açık büfe bir yer varmış. Akif'in kuzeninin gittiği yer sürekli. Umarım güzeldir, bakalım. Yani bizim kaldığımız semtte değil de biraz başka bir semtte. <laughs> Öyle söyleyeyim size, 16'da. Böyle. Zeyd de arkada oturuyor tabisi. Şimdi gidiyoruz. Ben de gerçekten çok hızlı hazırlandım. Yani eğer Zeyd uyanmasaydı belki de uyuyakalacaktım. Çünkü Akif beni uyandırmamış. Kendisi uyanmış ama beni uyandırmadı. Neden?
Ben ne bileyim.
<laughs> Ben ne bileyim. Akif sen bilmiyor musun kadınlar hazırlanıyor, ediyor. Şimdi saçımı yapamadım, o bir. İkincisi makyaj yaptım aslında ama çok hızlı yaptım. 5-10 dakika belki yani. 10 dakika bile değildir. Çünkü fondöten yok. Sadece kapatıcı, işte diğer şeylerden yaptım hızlı hızlı. Ve rimel sürdüm. Bakın. Çok güzel oldu bence. Bir de tek bir kat böyle hızlı hızlı sürdüm sadece. Bu arada baksanıza arkadaşlar, simli çantamı taktım. <laughs> Şu an onu da kemerle bağladım. Bunu almıştım ya biliyorsunuz. Şuraya takmam lazım da. Aşırı güzel, şunlara uyuyor diye bugün gold takmadım. Saatim de gümüş ve Aka markası tabii ki böyle. Giyindik ve gidiyoruz. Bu arada içimde boğazlı var. Yani çok sıcak giyindim bugün. Bir de böyle hırka var uzun kollu. Ama havalar gerçekten soğuk yani, böyle anca kesiyor. Öyle söyleyeyim. Neyse hadi gidelim. Kahvaltıda tekrardan açarım inşallah.
Arkadaşlar biz şimdi geldik. Ensar burada. Zeyd Mirza da burada. Annesi şimdi Ensar da kahvaltı getiriyor. Kuzenler de geldi. Hepsi şu an yemek alıyorlar. Sefa, Akif, Semanur, Zeynep, Mücahit arkada. Güldane ile Cihat maalesef <laughs> geç uyandılar. O yüzden gelmiyorlar. Şimdi biz burada kahvaltımızı yapacağız. Ensar al teyzeciğim. Ensar. Hadi yiyin bebeler.
Yam yam yam.
Semoş bacım. Afiyet ki bacım. Şöyle biraz göstereyim kanka.
Hmm.
Ist voll okay, gell?
Ya bence de çok güzel. Bu kadar güzel olduğunu bekledim.
Yani. Afiyet ki Zeyno. Güzel duruyor bence.
Yanaştır.
Evet.
Yanaştır. Sesim gelmiyor o zaman.
Senin sesin gelmiyor şu an. Dur ben hemen <laughs> anlatayım, seni duymazlar son seste.
Dün firme yemeğine gittim. Sesim gidik de tabii yani utanacak bir şey değil de biraz kendimi kötü hissettim.
Hayır, ne olacak?
Hemen gittim sabah şey aldım. Hap aldım işte dünden sabah. Dedim biraz kendine gelir diye. Şimdi yine bu iyi halim. Şu anki iyi halim.
Evet, biz kahvaltıdan çıktık arkadaşlar.
Hadi gidiyoruz oğlum hadi.
Kahvaltımızı yaptık. Saat şu an 1'e geliyor. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Erkekler bizi yani bebişlerle oyun parkına bırakacak. Çünkü bugün mağazalar falan da kapalı yani. Dedik en azından çocuklar oynasın. Hava da zaten soğuk, dışarıda gezilmezdi. O yüzden oyun parkına gidiyoruz. Şu an yoldayız da sen klimayı çok fazla mı açtın? Kürk giydim ya, acayip sıcak geldi.
Kaliteli kürk olduğu için öyle oldu.
<gasps> Bu arada aynen arkadaşlar, gerçekten hep sürekli bahsetmek istiyorum ama bir fırsat olmadı.
Neyse şaka maka bir yana sen arsadan bahsediyoruz.
Arsa almak istiyorduk, ev yani, bilmiyorum hani ne
İstiyorduk diye bir şey yok, istiyoruz hala.
hala istiyoruz, aynen o yanlıştı, hala istiyoruz. Şöyle bir şey var, şimdi biz arsaya bakmaya gittik. Arsayı gerçekten çok sevdik arkadaşlar. Yeri falan çok güzeldi. Sonra işte bankada bizim randevumuz vardı. O hafta sizi yanımda almamıştım. Yani o gün bankaya gittiğimde sizi almamıştım. Bilmiyorum hani önce bir kesinleşsin istemiştim ama şu an yani zaten öyle bir şey yok. Şu an size anlatmak istiyorum olan biteni çünkü merak edenler oluyor. Şöyle arkadaşlar, bankaya gittik işte konuştuk. Önden ne kadar verilecek edilecek. Hani önden verilecek olan para hiçbir sıkıntı değil. Biz zaten hani 5 senedir evliyiz ve birikimimizi ona göre yaptık. Ona göre adımlarımızı attık. Ama şöyle bir gerçek var ki maalesef bankaya gittiğimizde faizlerin 4.75 olduğunu öğrendik.
Yani bu demek oluyor ki aldığınız kredinin iki katını ödemek zorundasınız ve bu iki katı hemen hemen 4.75.
İki katı değil ya. Ya aşkım ya.
5'e az kalmış.
Ya
Das ist ja das Doppelte.
Öyle mi oluyor kız?
Evet.
Matematik yandı. <laughs>
Ay sen <laughs> matematik yandı. Her neyse arkadaşlar, o kadar faiz ödemek tabii ki de iyi değil yani. Çok berbat yani, kötü, ödenmez de zaten.
Yok yok, çok çok şu an çok.
Bir de bazen de yorumlar alıyorum. <clears throat> Hani faiz günah diye vesaire. Evet farkındayız. Gerçekten farkındayız ama bu devirde yani 500 bin euro cebinden ödeyen gerçekten yani sadece zenginlerdir. <laughs> Yani normal çalışanlar 500 bin euro cebinden çıkartamaz bence. Hani biz 5 senedir evliyiz, önden verilecek paramız anca birikiyor, anladınız mı? Bu arada önden de bayağı yüklü bir miktar para istiyorlar zaten. O dediğim gibi sıkıntı değildi, birikimimizi yapmıştık ama faizler yüksek olduğu için şu an o adımı atmak istemiyoruz. Yani faizlerin düşmesini bekliyoruz şu an.
Ya şimdi bir şey konuşacağım. Tamam günah, herkesin günahı kendi arkadaşlar.
Yani
Kimseyi ilgilendirmez ki biz. Şimdi eğer sen öyle yapıyorsan ya o da senin şeyin, anladın mı? O da sana bağlı.
işte veba bizden sorulacak, anladın mı?
Ben bazı yorumlar aldım.
Tabii ki de övünmüyorum bu şeyle.
Bazı yorumlar oldum. Gerçekten yani üzücü yani o yorumlar. Ya hiç gerek yok. Ya aslında üzücü de değil ki, tanımıyoruz.
Ama bak bir de ama hepsini bir şeye koyma çünkü bazı takipçilerimiz gerçekten iyi niyetli konuşuyor. Hani bizi düşündüklerinden, uyarmak istediklerinden söylüyorlar.
Ya o tabii akıl veriyorlar, o sıkıntı yok. Ama biz de her şeyin farkındayız, çocuk değiliz.
Ama bir kitle de var böyle azarlayarak, ne bileyim hakaret ederek. Onları zaten yani gerçekten ciddiye almıyorum. Ama bizi böyle sevip de düşünüp de böyle güzelce uyaran takipçilerimizden gerçekten Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ama dediğim gibi bu devirde kredisiz ev almak imkansız.
Böyle bir şeye adım attığımız için bile, bak böyle bir şeye adım attığımız için bile yalaf yedik.
Yani o yüzden şu an biraz beklemeye karar verdik. Hem ilk gerçekten biz şimdiye kadar hiç krediye başvurmadık. Biliyoruz, farkındayız. Hani ama insan da bir yandan istiyor kendi evi olsun. Değil mi?
Ya başka türlü yapabilir misiniz?
İşte ya kirada oturacaksın ya da faizle ödeyeceksin.
Bana deyin ki şöyle şöyle oluyor, ben yapayım. Ama yani başka türlü olmuyor.
Yani %80'i zaten krediyle alıyor yani.
Kim şimdiye kadar 300, kim şimdiye kadar 500 bin dolar çıkarmış ev almış?
İşte zor.
Kim ya, ben görmedim. 25 yaşındayım, 26 yaşındayım, kim hiç görmedim. Ha, gören varsa bilmiyorum.
İşte öyle canlar. Sizlere de söyleyeyim dedim çünkü merak edenler oluyor. Bu konuya da böyle pek böyle fazla değinmek istemiyorum. Belki fark ettiniz. Çünkü hep böyle yorumlar geliyor işte. Hani faizle ev almayın vesaire. Yani herkesin tabii kendi bileceği bir şey. Sonuçta yani kolay bir şey değil. Büyük bir adım, cesaret isteyen bir adım. Ne bileyim, hayırlısı diyorum, o yüzden bakalım gerçekten.
Şu an yine tabii bakmaya devam edeceğiz ama yani düşmeden bir adım atacağımızı sanmıyorum.
Pes etmek yok, yola devam. Şuraya baksana lan, burayı nasıl yaptılar lan, tüm ev diktiler.
Hayırlısı. Evet ya.
Şuna bak lan. Burada ben çalışıyordum, hatırlıyor musun?
Aynen.
Bura dümdüzdü.
Burası sade ARSAYdı.
Bak buraya da bina dikiyorlar ha, yeni yapıyorlar.
Aynen.
Benim bak burayı ben yaptıydım, bu yolu gene sökmüşler.
Evet, sen burada çalışırdın, biz seni ziyarete geliyorduk Zeyt.
Aynen, Can abi buradaydı. Anam lamba nerede lan?
Aynen. Biz seni burada ziyarete geliyorduk.
Oha aman.
Zeyt gel. Zeyt gel buraya gel. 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 <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Hayır oraya değil Zeyt, gel. Cız cız cız. Gel. Ay oraya gittik Zeyt, yürü. Koş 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 koş. Bak buraya git buraya. Wow, box. <laughs> Çık hadi çık. Kızlar burada masa oyunu oynuyor. Bu oyunun adını bilen varsa yazsın. <laughs> Ensar'ın peki sevinmesi. Ay uçtu gitti resmen. Bak. Dur elini çek, elini çek. Bak böyle. Ding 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 ding.
<laughs> Woohoo! Zeyt! <laughs> Zeyt! Biz oyun parkından çıktık ve şimdi birinci Viyana'ya kahve içmeye geldik. Tam da hepimizin bebişleri uyudu. Güzelce ne sıkı sıkı sardık onları şöyle. Uyuyorlar ve biz de şimdi kahve içmeye gideceğiz. Buralardayız yani.
Hadi gidelim vallahi.
Ay kızlar, böyle bir şey almaya karar verdik. Çok güzel. Ay Semanur'un ağzı tüm batmış. Zeynep'inki çok güzel. Ama ben niye almadım biliyor musun? Dondurmadan üşürüm diye sade aldım. Ama çok sıcacık gerçekten, taze.
Ay bayılacağım.
Evet çok güzel. Ben bunu çok seviyorum.
Hadi şimdi soğuyacağım.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, aradan saatler geçti. Biz ne yaptık? En son birinci Viyana'daydık.
Baumkuchen yiyorduk.
Aynen. Sonra kızlarla kayınvalideme geçtik. Çünkü onların kayınvalidecikleri de <laughs> kayınvalidecikleri.
Oraya geldim. Kayınvalideleri. Kayınvalideleri.
Evet öyle de ben ama cikli diyorum, anladın mı?
Kayınvalidecikleri.
Aynen.
Ha.
Onlar da buradaydı. O yüzden buraya geldik ve tüm maskaram aktı yani. Zaten doğru düzgün makyaj yapamamıştım. O yüzden çok kötüyüm. O yüzden sadece seni çekeyim bence. <laughs> Hadi aç da gidelim. Şimdi eve gidiyoruz. Bebişler gitti bile babalarıyla.
Ne yapıyorlarsa?
Hadi yürü yürü yürü. Boş beşik sürmek de.
Yarın görüşüyor muyduk?
Yarın günlerden ne kız? Ha yok bacım, yarın ben işim gücüm var. Yarın benim lazer randevum var.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, herkese ertesi günden selamlar. Dün devam hiçbir şey gelmedi çünkü yani zaten hani böyle bir ortamda olunca genelde böyle insan sohbet ediyor falan, o yüzden fazla çekim yapamıyorum. Son zaten en son asansörde çekmiştim. Sonra eve geçtik ve kendimi o kadar kötü hissettim ki yani hiç böyle telefon alıp elime bir şey çekmedim. Yani videomu bile editlemedim. Saat şu an mesela geçti, daha videom yayında bile değil yani, daha editlemedim çünkü. Böyle bir halsizlik, yorgunluk, mide bulantısı falan vardı üstümde. Lütfen hamile misin demeyin, değilim arkadaşlar. Sadece bu aralar fazla yoruldum galiba. Yani bilmiyorum, biraz dinlenmeye sanırım ihtiyacım vardı. O yüzden bugün bayağı uzun uyuduk. Şimdi de biraz oturuyoruz. Zeyt Mirza'yla televizyon izliyoruz. Biraz izlesin çizgi film. Ben de burada videomu editlerim. Kendisi de burada.
Onun da ama uykusu gelmeye başladı. Belki öyle uykusuna yatabilir birazdan. Aynen ya. Vallahi bugün de hiçbir şey yapmayacağım. Sadece evdeyim yani, dışarı çıkmayacağım. Evim aslında öyle dağınık değil. Sadece bir süpürürüm. Bir de çamaşırım var. Ay çamaşır çok var ya. Çamaşırı unuttum. Dün hatta ne oldu biliyor musunuz? O yorgunlukla. Dün eve geldiğimde makineyi çalıştırdım. Ve o makineyi yani ne kurutma ayarını açtım ne de alıp serdim yani, unutmuşum. Daha bu sabah aklıma geldi makinede çamaşır oldu. Neyse artık tekrar yıkayacağım. Onu bile unutmuşum yani, hiç düşünecek halde değildim bir şeyi. Böyle. Zaten ev hakkında onu da bahsettim merak edenlere. Tabii ki de asla vazgeçmedik yani. Bazı kişiler var diyeyim. Bunu yalanlayan veya nasıl söyleyeyim hani kötü gözle bakan, biz yapamayız gibisinden konuşanlar. Sadece bekleyin ve görün diyorum. Yani sonuçta çalışan, birikim yapan, isteyen herkes elde edebilir bunu. Yani siz kötü düşünmeyi bırakın, çabalayın, bir yerden başlayın. Sizlerde de olur yani, neden olmasın. Başkasının şeyine bu kadar göz koymayın bence. Hani biz adımımızı ona göre atmışız. Demek ki gerçekten istiyoruz. Ama şu an faizlerden dolayı biraz bekleyeceğiz yani. Bilemeyiz. Ay, uykun mu geldi? Böyle yani arkadaşlarım. Hayırlısı diyelim gerçekten. Böyle. Başka da yani dediğim gibi bir yere çıkmayacağım. Çamaşırımı falan hallederim. Oğluşumla evde olacağız. Bu arada dün oyun parkına gittik ya, videoda telefonumda o videolar var. <laughs> Zeyt Mirza resmen onları böyle gördü, ben bakarken ağladı yani, böyle çok mızmızlandı. Orayı gösterdi, yine çok gitmek istediğini fark ettim de bugün gerçekten çok yorgunum. Ama haftaya götürürüm yine oğluşumu, oynar çünkü gerçekten yani çok böyle artık hani daha da büyüdüğü için her yere biniyor yani, oynuyor. Bu şekilde. Neyse canlar, o zaman başka da söyleyecek bir şeyim yok aslında. Burada videoyu kapatayım, hemen editleyeyim. Belki akşama yetişir. Hepinizi çok seviyorum ve Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz. Bu arada beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Görüşürüz.